Gençlerin yaşamsal problemleri var Sayın Bakan. Gençler bu bütçeyi kabul etmiyor. Ne gençlerin en, en önemli problemlerinden birisi uyuşturucu değil mi Sayın Bakan? Her gün onlarca genç ya uyuşturucu sebebiyle ölüyor ya da geleceğini kaybediyor Sayın Bakan. Fakat siz bu bütçede uyuşturucuyla mücadeleye ayırdığınız oda oran ne? Yüzde sıfır virgül sıfır sıfır iki Sayın Bakan. Siz bu oranla neyi ilan ediyorsunuz biliyor musunuz? Siz bu oranla uyuşturucuyla mücadele etmeyeceğinizi ilan ediyorsunuz.
Gençlerin deyimiyle söyleyelim size, hayaller sizin sunumunuz, gerçekler Siirt'in işsiz ve yoksul gençleri e, Sayın Bakan. Gençlerin göç ettiği bir şehirde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın asli görevi yalnızca etkinlik düzenlemek değil. Elbette o da olsun. O genci memlekette tutacak, istihdamı destekleyecek, üretime katacak politikalar üretmelidir. Aynı zamanda bugün hem Siirt'te hem de ülkede bir üniversite mezunu gencin elinde sadece iki seçenek var. Ya şehri ve ülkeyi terk edecek ya da mutsuzluğa sığınacak. Her iki seçeneğin de kaybettiği edeni bu ülke ve bizleriz maalesef.
Açıkça toplumsal çürüme. Yani siz adamı hakem diye maça koyuyorsunuz. Adam bahis oynamış. E, ondan sonra maçı yönetiyor. Biz de hepimiz o maçı seyrediyoruz. Bütün toplumu kastediyorum. Yani bu o kadar büyük bir ahlaksızlık, o kadar büyük bir çürüme, e, spor etiği açısından o kadar büyük bir yozlaşma ki anlatmakla bitmez e, esas itibariyle. E, aynı şey sporcular için de geçerli tabii. Yani işin bu yanına da bakmak lazım. Bu kadar bu toplumda çürüme neden ortaya e, çıktı? Yani para kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım zihniyeti nasıl oldu da bu toplumda bu kadar yaygın ve e, istikrarlı bir hale geldi? Bunun cevabının verilmesi gerekiyor.
Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi verilerine göre Şırnak'ta intiharlar son yirmi dört yılda neredeyse dört kat artmış. İntihar hızı da yüz binde sıfır nokta elli beşten üç nokta on dokuza yükselmiş. Geçmiş yıllarda yılda yirmi yedi olan intihar sayısı bugün yüz üçten ve daha yüksek bir rakamla kendini seyriliyor. En çok da yaşamının, bunlar en çok da yaşamının daha başlarında olan on beş on dokuz yaşlarındaki gençler. Ve daha acısı bu intiharların büyük kısmı için nedeni bilinmiyor diye kayıt düşülüyor. Yani devlet bu gençlerin, bu çocuklar neden yaşamdan koptu bilmiyor, takip etmiyor, duymuyor.
Genç işsizliğiyle mücadele için bakanlık bütçesinde en az yüzde onluk bir genç kamusal istihdam ve üretim fonu oluşturulmalıdır. Bu fon belediyeler ve kooperatiflerle ortak çalışarak gençlere kendi yerellerinde istihdam sağlayacak sosyal üretim programlarını desteklemelidir. Uyuşturucu ve yasa dışı bahisle mücadele için bütçeden toplum temelli gençlik merkezleri kurulmasına kaynak ayrılmalıdır. Bu merkezler yerel yönetimler, demokratik kitle örgütleri ve kadın dernekleriyle ortak yürütülmelidir.
Gençler yoksulluğun değil torpilin belirlediği bir sistemde boğuşuyor. Her işe bir referans aranıyor. Liyakat değil sadakat isteniyor. Kadınlar, Kürtler, muhalif gençler için bu ülke giderek az yaşanabilir bir ülke haline gelmiş. Bu yüzden gençler göç ediyor. Göç edenler yalnız birey değil, bu ülkenin beşeri sermayesidir. Bu ülkenin geleceğidir. Bu gidişle Türkiye gençliğini kaybeden bir ülke haline gelmektedir.
Ben amatör spor kulüplerinden bahsetmek istiyorum. Özellikle kadın amatör kulüpleri çok ciddi zorluklar çekiyorlar. Türkiye'de yirmi beş bine aşkın amatör kulüp var ama bunlar maddi yetersizlikler nedeniyle ne yazık ki faaliyetlerini sürdüremiyorlar. Amedspor'un kadın spor kulüp, e, takımı var ve onlar da yine aynı şekilde yaşadıkları zorluklardan kaynaklı faaliyetlerini çok zorlukla sürdürüyorlar.
Gülistan ve Rojin'in akıbetleri bu ülkede genç kadınların her an her dakika nasıl bir yaşam tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu göstermektedir. Gülistan'ın akıbetinden hala haber alınamazken Rojin'e ne oldu sorusu ise buradaki herkesi ilgilendiren bir sorudur. Kredi Yurtlar Kurumu bu bakanlığa bağlı bir kurum. Gülistan ve Rojin bu yurtlarda kalırken adeta özel savaş politikaların hedefi oldular. Bizler yaşanan bu olayların münferit olaylar olmadığını çok iyi biliyoruz.
Eğer spor yönetimi kimliklere, bölgelere, kültürlere kapalı, eşitsizlikleri besleyen bir çerçevede yürütülüyorsa o zaman sporun birleştirici değil ayrıştırıcı olduğunu söylememiz gerekir. Buna hiç kimsenin de hakkı yoktur diyebiliyoruz. Bugün ülkemizde sporun yönetim birimi olan Türkiye Futbol Federasyonu gibi kurumların iktidar ile ilişkisi siyasetin gölgesi altında olması da tartışma konusudur. Federasyon yönetiminin siyasallaşması, siyasallaşması unutulmamalıdır ki her kurumun güvenilirliğini hem de sporun kamusal işlevini zayıflatmaktadır.